Kış hazırlıklarımızdan lorlu biber yapacağız. Bunun için yarım kilogram kadar tuzlu, yağlı lorumuz var. Bir miktar sütümüz var. Bir miktar da yıkanmış, temizlenmiş biberlerimiz var. Biberlerimizi yıkadıktan sonra havlu kağıtla kurutuyoruz. Sonra şu şekilde saplarını alıyoruz. Biberimizi ikiye kesiyoruz. Küçükse, bu şekilde ise ikiye kesmeye gerek yok. Biberimizi şu şekilde deliyoruz. Biberlerimizi temizledik. Lorumuzun içerisine sütümüzü ilave ediyoruz. Soğuk sütümüzde lorumuzu karıştırdık. Koyu kek hamuru kıvamına gelinceye kadar sütümüzü ilave ettik. Bir miktar daha tuz ilave ediyoruz. Lorumuz tuzlu lordu ama biraz daha tuz ilave ettik. Şimdi önce biberlerimizden yerleştiriyoruz. Biraz biber, biraz lor olacak şekilde bu şekilde şişemizi dolduracağız. Tatlı biber kullandık. Arzu ederseniz acı biber de kullanabilirsiniz. Kavanozumuzu doldurduktan sonra ağzını peçete yardımıyla temizliyoruz. Yeni almış olduğumuz kapaklarımızı kullanıyoruz. Eski kapakları kullanırsanız sağlıklı olmayabilir. O yüzden kapaklarınızı yenilerseniz daha iyi olur. Bu şekilde kapatıyoruz. Buzdolabımızda saklıyoruz. Dolabınızda yer yoksa balkonunuzda serin bir yerde saklayabilirsiniz. Yapmış olduğunuz lorlu biberlerinizi küçük kavanozlar halinde yaparsanız tüketirken daha sağlıklı olur. Açtığınızda bozulmaz. Taze taze açıp kullanabilirsiniz. Afiyet olsun.